Ay beni kim arıyor? Heh, kaynanam arıyor. Heh. Alo.
Alo canım.
Ne yapıyorsun kaynanam?
İyiyim canım. Sen ne yapayım?
Sen ben de iyi. Kız eee, çok sıkılıyormuş. Öyle.
Güzel.
Peki iyi olur aslında. Biz de rahat oluruz. Neyse hoşça kal kaynanacığım.
Görüşürüz. Görüşürüz canım. Ay
Asel. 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 Tamam. Asel. Kızım. Ay benim çağırıyor annem. Efendim anne. Seni babaannene yollayayım mı? Neden? Çünkü tatili orada geçir kızım. Karşı taraf bir şey olmaz. Peki. <laughs> Bu kıyafetlerle gitsem. Aa, güzel giyin. E zaten güzelim anne. Neyse ben çantamı hazırlıyorum. Kıyafetime de karışma yani bir zahmet. En iyisi ben makyaj yapayım. Ay çok tatlış oldum. Neyse gideyim artık. Anne ben çıkıyorum. Tamam kızım. Ay bu yine şarkıları dalmış. Ay akşam oluyor. Fırtına çıkmış. Koş koş koş. Kapıdan girdim. Aa abla, ay teyze, ay babaanneciğim. Hoş geldin. Ay hoş bulduk.
hoş geldin çocuğum.
Hoş buldum, hoş bulduk. Ha çok güzel olmuş evin, yeni evin. Hayırlı olsun.
Ben, ben çocuğumu tuttum.
Ah, güzel olmuş tamam. Ay.
Hadi otur, yemek yaptım.
Abla, ay babaanneciğim ben daha yeni yemiştim ama.
Yok canım yok bak. Bu çocukların bu e, midesi çok az küçüktür ve ben senin miden büyüteceğim.
Ya babaanne hayır ya kilo almak istemiyorum.
Kızım neresin zaten, burada mısın? Burada.
Of babaanne ya. Ne yaptın?
Tamam.
Ne yaptın babaanneciğim?
Görürsün birazdan.
Masam burada koltukta mı yiyeceğiz?
Koltukta yiyeceğiz canım. Masa burada.
Neyse peki. Alayım ben şu.
Elini hiçbir şey sürmüyorsun.
Hey, tamam ay.
Dur. Dolaptaydı.
Hazır yoksa
Hazırım.
sana brokoli çorbası yaptım.
Ne? Hayır, içmeyeceğim. Aç kalırım daha iyi.
Günahtır, günahtır.
Bak. Ama sevmiyorum ki.
Ben seviyorum.
Sen seviyor olabilirsin ama ben sevmiyorum.
Kızım otur buraya yemeğini ye. Vallahi terini çıkartırım.
Ya.
Hadi ye şunu.
Sakızım var.
Çıkar sakızını. Allah Allah.
Hayır, sakızımı çiğneyeceğim.
Ben sakızımı çiğniyorum. Ama işte de yiyorum.
Ay babaanne, o senin kaç milattan önceki şeyindi. Babaanne saat sekiz olmuş. Benim dersim var, her şeyim var. Dersimi yapıyorum, yukarı çıkıyorum. Benim odam nerede?
Geleceğim. Sen odanı e, ben zaten kalıyorum. Senin odan yukarıda.
Neyse.
Bu odada
Ben yukarı çıkmıştım. Ha, o odada kim kalıyor?
burada ben kalıyorum.
Hmm, peki.
Vallahi benim burada da tansiyon ilaçlar televizyonum var.
Ha, tansiyon ilaçların da. Peki. Niye orada mesela? Kaç, örneğin saat beşte ise e, çıkana kadar zaten sen yavaşsın. <laughs> E, çıkana kadar o beş buçuk olur sen çıkana kadar. O yüzden bence aşağı al ya da hepsini yukarı koy. He, yukarı koy, birkaç tanesini yukarı, birkaç tanesini aşağı gibi. Neyse.
Çocuk hemen
Eee, ya ben seni düşünüyorum ya. Üf, insanlık da yok. Ben
dur ben senin kıyafetlerini çıkarayım. Ben sana alayım bu kıyafet.
Hii, ay ne oldun acaba?
Ben, ben
Peki neyse, giyeyim deneyeyim hadi. Ay bu ne ya? Ben bebek miyim babaanne?
Ne oldu kızım?
Bu bunu e, hangi kafayla aldın?
Ya bu benim çocuğumun kıyafeti, sen bilmiyor musun? Bu arada şu tuvalete sakın kirletmiyorsun. Araba tıkanıyor.
Araba tıkanıyor mu?
Araba diyorum çocuğum.
Ay abla, ay teyze, ay babaanne ya. Sen mi? İyi, uzun zamandır biz görüşmeye görüşmeye sen değişmişsin. Benim yatak odama bakayım ben en iyisi. Aa, çok tatlı. Ben bayıldım ama biraz sanki küçük değil mi?
Değil.
Neyse öyle olsun babaanneciğim.
Kızım.
Babaanneciğim ben kör mü olmamı istiyorsun? Biraz daha yakınlaştırsaydın. Neyse. Saat kaç olmuş?
Çocuk
Babaanneciğim saat dokuz olmuş. Tamam mı? Ben uyuyorum. Çünkü ee, ee, tatildeyiz. Aslında uyumamalıyım. E, geç yatmalıyım. Ama tatildeyiz.
yok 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 yok. Geç yatamazsın.
Niye?
Ne yapacağım?
Niye ben dokuzda yatıyorum ya?
İki buçukta yatacağım.
Hayır, sekiz buçuk ne? sekiz buçukta benim dersim var. Tamam mı? Aslında benim şu anda dershanede olmam lazımdı ama ben e, annemi kırmayıp yani seni kırmayıp buraya geldim. Tamam mı?
Sömestr tatili full benim neyse.
E
Ben
<laughs> yeter ya.
Bayıltıyorsun beni. Bayıltıyorsun.
Ay babaanne sen ne drama queen çıktın be.
Ben bırakmayayım.
Evet babaanne, niye o zaman öyle yatıyorsun? İki saattir böyle. Ay ne kızdın. Ay babaanne tamam gidiyorum uyuyorum ya. Ay. Ay ne sinirliymiş. Burada mı? Tamam babaanne al kır kıl. Benim de işime gelir. Saat geçer. Aha, P K X'e gireyim bari.
Namazını kıldım. Haydi gel.
Babaanne iki dakika geçti. Demek ki sadece benim işim kılmış. Hmm, tamam. Neyse iyi geceler babaanne.
İyi geceler çocuğum.
Babaanne niye başımda dikiliyorsun ya?
Çocuğum. Dua ediyor. Dua. Çocuğum. Hayır. Ya. Gerçekten yapıyor.
Fırtına var. Fırtına mı var?
Evet kurtaran.
Ay ses de geliyor. Çok kötü. İyi. Neyse babaanne sen duanı et ben uyuyorum. Saat bir olmuş. Saat bir olmuş babaannem uyumuş. Aa, babaannem bu hala dua ediyormuş. Babaanne sen kaç saattir dua ediyorsun?
Çocuğum ben gece yarısı uyudum.
Havalimanına çıkıyorum valla. Neyse. Neyse ben gidiyorum.
Git sen. Hı, neyse ben kalkayım. Anne, anneme yazayım. Telefonum yok. Babaanne, telefonumu sen nereye koydun?
Ben bir şey yapmadım telefonu.
Babaanneciğim, sen gece benim dolabımı karıştırdın mı karıştırmadın mı?
Karıştırmadım.
Benim niye çantamda bakıyorum? Eğer orada da yoksa kimde var acaba? Çantamda da yok. Neyse bulunur. Tabletim var. Babaanne bir şey soracağım. Ay babaanne, sen niye her delikten çıkıyorsun?
Efendim?
Babaanne, senin standin mi var?
Evet çocuğum, ben de evde.
Ay kültür kölesi babaanneciğim.
Vallahi. Ben lavabom da var.
Ay babaanne ya. Bende bile lavabo yok. Sende niye var?
Lavabomu göstereyim mi?
Göster.
Dur. Bu tatlı lavabo.
Ay bu ne babaanneciğim? Neyse hayırdır.
Bir tane çok güzel oyuncağım var. Bak.
Ay ne kadar tatlıymış babaanneciğim. Senin bana kültürel miraslarını göstermek yerine e, sen bana şey demiştin. Ay babaanne ne yapıyorsun? Babaanne. Şimdi babaanneciğim bana e, şöyle bir şey denildi yani senin oğlun dedi bana. <laughs> E, biz her sabah kahvaltıyı yukarıda bir yerde yapıyoruz dedi. Doğru mu?
Evet tabii.
Yes be. Tamam ben kıyafetlerimi giyip geliyorum.
Kız öyle çıksın.
Ya babaanne pijamalıyım ne diyorsun ya? Güzel olmam lazım. Heh, giydim artık rahat rahat güzel kıyafetlerimi. Gideyim. Babaanne neredesin?
Salondayım.
Nasıl olmuşum? Ay babaanne sen niye dans ediyorsun?
Ay çok konuştum kızım.
Babaannem, babam da ekon galiba.
Ya ya ya. Kaç kaç kaç.
Cat o, kat şey değil babaanneciğim.
Hadi biz gidelim.
Hadi gidelim babaanne. Hadi bakalım. Babaanne senin araban, bisikletin gibi bir şeyin var mı? O güzel. Babaannem de ne iş çıktı öyle. Babaanne ben de motorumu e, beni bekle ben de arka bisiklet ay, arka binadan alayım. Şuradan.
Ben de bunu aldım. Evet. Aynı hızda aynı şeyle gidelim. Gel gidelim. Ya ben de sen uçabilirsin. Bu arada biz de oraya böyle akşamları bir yer kurmuşlar. Orası da güzelmiş. Oğ- oğlun dedi bana orayı. Biz hiç gitmediğimiz için. Siz akşamları da orada mı geçiriyorsunuz?
Evet abla.
Senin Müge Anlı'nın yok mu ya? Sen niye pek izlemiyorsun?
Ben geldim. Ay, gece oldu burada.
Ya ay, gece olmuş. Hey, babaanne düştü. Babaanne ya of uçtum ben.
Ben de
Babaanne koş. Gidelim. Galiba açılmamış gibi bir şey gördüm. Neyse bakarız. Evet, koş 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 koş. Evet.
ben diğer taraftan geldim.
Ay babaanneciğim. Tam ağacın üstüne düştüm. Babaanne. Ağaçtayım. Kuşlar diye bağırıyorum öyle. <gasps> Babaanne ben yine düştüm. Ay babaanne ben meyvelerden alıyorum.
İçeceklerden alayım da. Ay alamıyorum vallahi çok.
Cips alalım. Yağ alıyorum.
Evet,
Su al- e, alıyorum. Muz falan. Tamam ya ben aldım babaanneciğim. Bu bunlar sen bilir misin bilmem ama otomatikler. Tamam mı? Kendin koyacaksın, kendin paranı ödeyeceksin. Ne?
Nakit verelim mi? Nakit.
Nakit geçmez burada. Tık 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 tık.
Geçer geçer.
Şöyle iki tane iki tane şey bin lira tuttu ya. Neyse.
Çok
Ne?
hadi gidelim ya. Ben,
Gel babaanne, babaanne, babaanne.
ben gidiyorum.
Aa, Fashion Fun'a gidelim mi? Sana güzel bir kıyafet bakarız.
Hayır.
Bak senin e, şu oğluna şu kıyafet güzel olur bence.
Hayır.
Ya da şu. Ben senin oğlunun zaten dün doğum günüydü. Ben alamadım senin oğluna. Şu kıyafeti alıyorum. Evet hanımefendi, ay beyefendi ben şunu alıyorum. Hemen vereceğim bir saniye paramı. Şöyle tık tık. Tamam ben verdim.
Hadi dışarı çıkalım.
Hadi gidiyoruz. Şu hediyeyi de sen ona verirsin. Ben evde paketlerim.
Ben, ben tutayım.
Tamam dur. Heh, al. Luna Park'a gidelim mi? Senin şimdi başın döner. Yok gitmeyelim. Seni e, dondurmacıya götürelim mi? Akşam olmuş zaten.
Hadi o zaman arayalım.
Akşam saat dokuz gibi şu yukarıdaki çardakta oturalım.
Tamam kızım.
Babaanne ne oluyor? Tövbe.
Uykum geldi.
Babaanne bak e, şurada bir tane araba buldum. Dur nerede? Ha, tam senin tarzın. Oturabiliyorsan gel, gel yanıma götüreyim seni. Dıkkıdı dıkkın dık dı- dışkın dıkkın dışkın dık dık dık. Gidiyoruz. Hem de evimize. Bak senin sütler bunlar. Bu da benim e, atım. Bak atım. Adı ne söyleyeyim mi? Hadi de de dıkkı dık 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 dık. Ay ne oldu babaanne?
Çocuğum sen beni bıraktın, bununla geliyorum.
Babaanne gel. Alaaddin'in sihirli lambasıyla uçarak geliyorsun. Şöyle bak uçuyorum.
Biraz
Babaanne. Ay sütlerim mi? Ay süt mü içtin sen? Yoksa bana mı öyle geldi benim? Hadi indim ben şu. Heh. Hadi gel babaanne. Akşam oldu. Şimdi ben birazcık e, YouTube izleyeceğim tamam mı? Senin Müge Anlı'nın saate başladı ama ben izleyeceğim. Farklı bir kanal izleyeceğim ya. Ay çok komikmiş. Merhaba. Neyse bu sarmadı. Sen bak Müge Anlı'na.
tamam. Bakıyorum. E, oturamıyorum neyse.
Babaanne gel. Babaanne. Ay babaanne ne izliyorsun sen öyle? Ay babaanne Müge Anlı çıktı. Ha gel gel gelinim mutfakta çıktım. Ya ne kavga ettiniz be yeter. Müge Anlı. Ya sen yapıyorsun be. Benim diyorum sana. Ben bile bile sen. Ay ne kavga ediyorlar görüyor musun babaanne?
Evet. Peki.
Ay.
Ediyor. Birine diskalifiye etmek zorunda kalırsanız çok özür dileriz.
Ay, değişmiş bu. Güzel olmuş ya. Tanı tanıtıyorlar gibime geldi benim. Babaanne o kadar sıkıldım ki dışarı çıkalım.
Yok kız ya, yok, çıkma.
Tamam babaanne, gel sana bir yer göstereceğim şimdi. Şimdi babaanne, dur çıkarayım. Seninle bir yarışma yapacağız. Bir dakika. Şimdi benim e, fizik kural- kurallarına aykırı bir şeyim var. Tenisim. Bunu böyle yapabilir misin?
Yaparım.
Al. Şöyle vereyim.
Yok ki.
Tamam babaanneciğim. Bak bak fizik kurallarına. Ay babaanne. Dans ediyorum. Hands up Gabriela. Ha. Ay babaanne korkuyorum. Babaanne. Babaanne. Saklambaç oynayalım mı? Babaanne sen yaşlı olduğun için sen say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oh. Tamam babaanne saklandım.
Oradan bir ses geldi. Sobe sobe.
Ay babaanne ya. Of. Sayıyorum. Ben bir sayıyorum. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sa e, sam som som sakal. Tamam. Say bakıyorum burada kimse yok gibi. Ee, şuralara gideyim. Bakalım bakalım. Aa babaanne gördüm seni.
Ben sobeleyeceğim. Uy.
Babaanne. Yerler yerleri sen silmemiş misin? Ya yerde niye sabun var ayrıca babaanne?
Dur.
Sen niye yere sabun atıyorsun ki? Kayarsın böyle işte ya. Of annemi arıyorum. Ya babaanne işimize iş hiç işimiz yokmuş gibi iş çıkardın. Alo anne, babaannem merdivenden düştü. Ya ama ben bir şey yapmadım. Ne? Neden düştü? Kim yaptı ya? Anne evde sadece ikimiz varız. Mantıklı kullanabilirsin beynini. Neyse babaanneme bir buz tutalım sonra geçmezse doktora, hadi bay bay. Heh, gel ben seni bir kucağıma alayım. <clears throat>
Ay, dur.
Ay dur. Alamadım seni kucağıma.
Neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gel.
Oy.
Şöyle.
Oy.
Seni
Oy. Oy.
şimdi seni şöyle götüreyim ben. Aa, yere düşürmüşüm. Hadi babaanne, sen burada uzan. Ben de e, sana buz getireyim. Babaanne,
Ne oldu?
senin dolabında abur cubur var.
Yok.
Ay, bir de yalan atıyor ya. Getiriyorum buzu. Bacağında nerede yara?
Bacağımda.
Tamam. Gel ee, seni ben şimdi ayaklandıracağım. Kucağıma alamıyorum. Seni dur. Sen he tamam. Tekerlekli sandalyen varsa ona da binebilirsin. Ev he tamam.
Nasıl git?
Dans et babaanne sen de. He, neyse, etme.
Oy.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu bug'lı video aslında. Bug'lı bir videoydu ya bence. Arkadaşlar, bu videonun devamının gelmesini isterdik ama video yani.
Oy.
Ay, ay uçuyor. Ee, e, sonraki bölümü gelmeyecek. Yani güncelleme bitene kadar gelmeyecek ha. <laughs> Güncellemenin bölümü gelmeyecek diye söylüyorum. Çünkü ya da gelebilir de bilmiyoruz. Ee, neyse bu videomdan bu kadardı. Görüşürüz. Hands up, Gabriel.